Hoş geldiniz.
Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederiz efendim.
Hayırlı uğurlu olsun sanat galeriniz Bülent Beyciğim.
Teşekkür ederiz.
Evet. Güzel çalışmalarınız var.
Evet, bunlar Erart Güzel Sanatlar Kursu'nun değerli hocaları, ekibi, ürünleri.
Güzel sergiliyorsunuz. Evet. Evet.
Profesyonel kadro.
Güzel. Soyutlamalar. Sonra evet.
Soyutlamalar, figüratif, efendim, evet, diptik, triptik.
Burada triptik resimlerimiz. Evet. Üçlü dekoratif. Evet. Şimdi burası Erart Güzel Sanatlar Eğitim Merkezi'nin hocalarının.
Zorbay Art, evet, Zorbay Art Sanat Galerisi oluyor efendim.
Evet. Evet.
Bütün hocalarımızın yapmış olduğu resimler, dekoratif resimler.
Evet.
Ambalajından tuvaline kadar hepsi bize ait.
Evet. Çok güzel yerleşimini yapmışsınız. Kadıköy merkezimizde.
Teşekkür ederim. Evet, Kuşdili Caddesi'ndeyiz.
Evet. Evet.
Zaten kursumuzun karşısında oluyor yerimiz.
Evet. Evet. Ambalajlamalar da güzel, temiz.
Tabii ki
Evet. Elinize sağlık.
homojen dokulu tuvallerimiz.
Evet. Evet, evet. Heykel ve büstler de satıyorsunuz galiba.
Tuvalde.
Ekranın önüne çok geçiyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
<laughs> Evet. Güzel. Evet. Burada Afrodit'in, Venüs'ün, evet.
Afroditler, Venüsler, Sezar, İskender ve
Değişik, evet. Soyut resimlerimiz. Sonra değişik halkımıza hitap eden doğal çiçekler veya peyzaj manzaralar. Şurada çok güzel bir bakır rölyef var galiba.
Evet.
O da çok güzel atlı rölyef. Aynı zamanda ithal resimler veya sanat malzemeleri de satıyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Evet.
Bunun yanında aynalarımız da olacak, çerçevelerimiz de var.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Teşekkür ederiz.
Evet Anılcığım, kolay gelsin. Ta başa kadar çizme yalnız o çizgileri. Figür çiziminde, orantılarda. Evet. Berkay da çok güzel bir duruş sergilemişsin. Haydi Berkaycığım bak. Evet.
Hocam ayıp oluyor ama.
Evet.
Berkay, senin figürü ilk defa çiziyoruz kardeşim.
Evet. Evet.
Büşra indir onu aşağıya yavrum.
Gülümse.
Bak orada bir şeyler çıktı, dikkat et. Elinle ilgili.
Dur dur.
Yerine baksana.
Nereden çizeyim?
Çek çek. Hocam siz bakmayın.
Şey, nasıl bir yer alıyorsun?
Evet Pınar Hanım, merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun.